Türkiye Enerji Zirvesi'nde bir kez daha bir araya geldik.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Kuzey Kıbrıs'a her zaman destek olmaya devam ettiklerini söyledi.
Dün olduğu gibi bugün de inşallah yarın da biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki, Türk Cumhuriyeti'ndeki soydaşlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Ee, Enerji Bakanlığı olarak da e, adanın arz güvenliği ile alakalı ihtiyaç duyduğu projelere destek olmaya devam edeceğiz. Ben Sayın Bakan'a tekrar hoş geldiniz diyor ve e, göstermiş olduğu işbirliğinden kapsamından dolayı da e, teşekkür ediyorum.
Fatih Dönmez, Antalya'da düzenlenen on birinci Türkiye Enerji Zirvesi kapsamında Kıbrıs Enerji Bakanı Sunat Atun'la görüştü. Ardından açıklamalarda bulunan Bakan Dönmez, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile enerji başlığı altında birçok konuda işbirliği içinde olduklarını belirtti.
Kıbrıs'ta enerji başlığı altında birçok konuda işbirliği içerisindeyiz. Hidrokarbonlardan tutun maden e, aramalarına ve elektrikte arz güvenliğine, elektrik dönüşümüne varıncaya kadar birçok alanda işbirliği yapıyoruz. E, teknik destek e, sağlıyoruz. Bugün de o konuları tekrar gözden geçirme imkanı bulduk. E, özellikle elektrikte dönüşüm biliyorsunuz artık dünyanın gündeminde. Daha e, çevreci, daha az fosil yakıt kullanan sistemlere bir e, gidiş var. E, Paris İklim Anlaşması'nın artık yürürlüğe girdiği bugünlerde e, her ülke kendi e, e, karbon sıfır hedeflerini ve programlarını açıklıyorlar. Bu ziyaret vesilesiyle Sayın Bakan'la adayla, adanın böyle bir e, programı çalışması e, konusunda da istişare etme imkanı bulduk. İlk etapta oradaki mevcut fuel oil santrallerinin e, doğalgaza dönüşümü konusunu birlikte değerlendirdik. İnşallah e, yapılacak projelerle adaya e, ilk etapta L N G getirilmiş olacak.
Bakan Dönmez, önümüzdeki yıllarda adanın arz talep dengesi gözden geçirilerek uygun yeni üretim tesisleri kurulacak dedi.
Kuzey Kıbrıs'ta e, soydaşlarımızın geliştirmiş olduğu bir e, yerli elektrikli otomobil projesi de var. Onu da biz de yakından e, takip ettik, takdirle izliyoruz. E, ve adada da aslında bu tip dönüşümlerin çok daha hızlı olabileceğini düşünüyoruz. E, bu da doğal olarak tabii adada elektrik ihtiyacını artıracak demektir. Buna dönük de önümüzdeki yıllarda adanın e, talep arz talep dengesini gözden geçirip ona uygun yeni belki üretim e, tesislerinin kapasitelerinin artırılması, kurulması dahil olmak üzere şebekede yapılabilecek kapasite artışları olabilir. Yine öte yandan adanın güneş potansiyeli oldukça yüksek. Şu anda doksan megawata gelen bir potansiyel var.